Twente Fenerbahçe mücadelesini konuşacağız Özkan'la. Tabii bu karşılaşmada nasıl değerlendireceğimize bağlı şimdi Özkan. Yani iki maç dört puan üzerinden mi değerlendirmek gerekiyor yoksa Fenerbahçe'nin oyunu üzerinden mi değerlendirmek gerekiyor?
Bizim yorumcularımız İlker Hoca, Mustafa Sapmaz dört puan üzerinden baktı ki maç sonu Jose Mourinho da puan üzerinden değerlendirmeyi tercih etti.
Mustafa Sağ.
İlk altmış dakika Fenerbahçe maalesef sahada yok. Yani hiç iyi futbol ortaya koyamadı. Fenerbahçe taraftarı da bu durumdan çok rahatsızdı. Sonrasında Edin Dzeko'nun, işte Allan Saint-Maximin'in oyuna girmesiyle birlikte biraz daha hareketlenen, hücum hattında, ofansif bölgede daha fazla pas yapan bir Fenerbahçe takımı gördük.
Doğru.
Ve onunla birlikte zaten gol de geldi Fenerbahçe adına. Fenerbahçe golü de buldu. Kesinlikle.
Şimdi sence Dzeko mu tercih edilmeli, En-Nesyri mi tercih edilmeli?
Şu an Dzeko. Dzeko daha iyi oynuyor. Dzeko'yu kesmemek lazım. Dzeko Fenerbahçe'nin hücum hattının en önemli taşlarından biri.
Kesmemek lazım ama kaç? otuz sekiz yaşında.
İşte yaş bazen sadece sayıdan ibaret. Sevgili Ezgi, sahada yaş değil performans oynuyor.
Doğru.
Edin Dzeko top saklıyor. Arkadaşlarına alan açıyor. Pas trafiğinde var. Bir de gol atıyor. Yani mecbur oynayacak. Ya da o zaman çift forvete dönecek. En-Nesyri'yi de kullanayım diye. Onu da küstürmeyeyim. Maç ritmini bulsun, yakalasın diye. O zaman ikili oynayacak. Bilemiyorum. Şu an için benim gözümde Dzeko önde. Ama onu da Jose Mourinho bir şekilde oraya monte etmek durumunda. Oyunun içine, sistemin içine dahil etmek durumunda. Sistem dışında olduğunu hissetmemeli. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun bu sorunları çözmesi gerekiyor artık. Şimdi Jose Mourinho'nun bir an önce sahada sistemini taraftara da futbol kamuoyuna da göstermesi lazım. Bu nasıl olacak? Oynanan oyun bize bunu gösterecek. Yani evet, bakın benim takımım şu pozisyonlarda çok iyi. yetmiş beş ile doksan arası bunu net bir şekilde gösterdi. Sizler de izlediniz. Bunu rahatça söyletebilmeli.
Sarı lacivertli takım, UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında, konuk olduğu Hollanda ekibi Twente ile bir bir berabere kalırken, maçta eleştirilen oyuncuların başında Sebastian Szymanski geldi. Fenerbahçe taraftarları, on numara pozisyonunda oynamasına karşın, yirmi beş yaşındaki futbolcunun, hücumda hiçbir varlık gösterememesine büyük tepki gösterdi. Sosyal medyada Polonyalı yıldız için, takımın el freni, Mourinho ondan artık vazgeçmeli, tarihin ilk defansif on numarası şeklinde yorumlar yapıldı. Genç oyuncu, bu sezon sarı lacivertli formayı giydiği on üç maçta, bir gol ve iki asist katkısı üretirken, on yedi Ağustos'ta Göztepe ile oynanan Süper Lig maçından beri, skora etki edemiyor. Szymanski, geçtiğimiz yıl teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde, sergilediği üst düzey performansın ardından, birçok Avrupa deviyle anılmış ancak takımdan ayrılmamıştı. Bu sezon, dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho yönetiminde, daha iyi bir oyun sergilemesi beklenen yıldız orta saha, hayal kırıklığı oluşturdu. Portekizli teknik adam Mourinho'nun, prensi olarak adlandırılan ve tecrübeli hocanın göreve gelirken, takımdan kalması için kesin rapor verdiği Polonyalı on numara, son dönemde taraftara adeta saç baş yoldurtuyor.
Öte yandan, teknik direktör Jose Mourinho ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. altmış bir yaşındaki Portekizli çalıştırıcı, Fenerbahçe kariyerine çok iyi bir giriş yapamadı. Şampiyonlar Ligi'nden elenen Sarı Lacivertliler, Süper Lig'de de derbi maçında sahasında ezeli rakibi Galatasaray'a mağlup oldu. Bunun yanı sıra zaman zaman oynattığı oyun ve futbolcu tercihleriyle eleştirilen Mourinho hakkında İngiliz basınından çarpıcı bir iddia geldi. Habere göre, İngiliz ekibi Everton, takımın başına Jose Mourinho'yu getirebilir. Haberde Mourinho'nun, Everton'ın bir sonraki teknik direktörü olmak için güçlü bir seçenek olduğu aktarıldı. Roma'nın sahibi olan grup, önümüzdeki aylarda Everton'ı da satın alacak. Tüm anlaşmaların tamamlanması halinde, Aralık ayı sonuna kadar Everton yönetiminin devralınması bekleniyor. Premier Lig'e iyi bir başlangıç yapamayan Everton'da, yeni bir teknik direktör sürecinin başlamasına kesin gözüyle bakılıyor. Haberde, geçtiğimiz dönemlerde Roma'da birlikte çalıştığı Mourinho'yu gündemine alabileceği ifade edildi. Ancak deneyimli hoca Mourinho'nun, Roma'nın sahipleriyle gergin bir ilişki içinde olması, bu birlikteliğin önünde tek engel olabileceği aktarıldı. Kariyerinde birçok önemli kulübü çalıştıran Mourinho, Premier Lig'de Chelsea, Tottenham ve Manchester United gibi dev kulüplerde görev almıştı. Mourinho hakkında çıkan haberlerin ardından Fenerbahçe'de de bir flash gelişme daha yaşandı. Tecrübeli teknik direktörün haberlerinin duyulması üzerine sosyal medyada geçtiğimiz sezon takımı çalıştıran İsmail Kartal sesleri de yükselmeye başladı. Başkan Ali Koç döneminde her teknik direktör ayrılığının ardından göreve gelen başarılı teknik direktör İsmail Kartal için görev beklemez değerlendirmeleri yapıldı. Geçtiğimiz sezon teknik direktör İsmail Kartal ile tarihi bir sezon geçiren Sarı Lacivertliler, sadece bir yenilgi almasına ve doksan dokuz puan toplamasına rağmen sezonu yüz iki puan toplayan ezeli rakibi Galatasaray'ın gerisinde ikinci sırada tamamlamıştı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda oynadığı futbolla taraftarını mest eden Fenerbahçe'de öne çıkan isimlerden biri de İrfan Can Kahveci olmuştu. iki bin yirmi yirmi bir sezonunun ara transfer döneminde Başakşehir'den transfer edilen İrfan Can, kendisinden beklenen patlamayı geçen sezon yaptı. yirmi dokuz yaşındaki milli oyuncu, geçtiğimiz sezon çıktığı kırk altı maçta on sekiz gol ve on iki asistlik bir performans sergiledi. Takımın vazgeçilmezleri arasına giren tecrübeli futbolcu, Portekizli teknik adam Jose Mourinho'nun takımın başına geçmesi ve Allan Saint-Maximin'in transfer edilmesinin ardından ilk on birdeki yerini kaybetti. Fenerbahçe taraftarı, İrfan Can'ı oynatmadığı için sık sık Mourinho'yu eleştirirken, yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun neden oynamadığı ortaya çıktı. Deneyimli hoca Mourinho, geçiş oyunu oynamak ve rakibi üzerine çekmek istediği, ayrıca devamlı önde baskı yapmak istemediği için, İrfan Can Kahveci yerine Allan Saint-Maximin'i tercih ediyor. Başarılı çalıştırıcının, geniş alanlarda daha etkili olduğu için Fransız yıldıza şans verdiği belirtildi.
İrfan Can Kahveci bu sezon sarı lacivertli formayla on maça çıkarken, bir gol ve bir asistlik bir performans ortaya koydu. İrfan Can'ın Fenerbahçe ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Jayden Oosterwolde göz hapsinde. Genç yıldız, geçen sezondan beri ortaya koyduğu futbolla, Avrupa devlerinin dikkatini çekmişti. Kanarya, yaz transfer döneminde gelen resmi teklifleri ise elinin tersiyle geri çevirdi. Hollandalı yıldız için milli takım kapısı açılmak üzere. Gelen bilgilere göre Hollanda'nın teknik direktörü Ronald Koeman, geçtiğimiz günlerde Jayden Oosterwolde ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve ona gelecek planlarından bahsetti. yirmi üç yaşındaki savunma oyuncusunun da bu görüşmeden çok memnun olduğu öğrenildi. Fenerbahçe ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan ve on üç milyon euro piyasa değerine sahip olan yıldız oyuncu, bu sezon on iki maçta forma giydi. Hollanda milli takım yetkililerinin, bugün oynanacak Twente maçında da, yıldız oyuncuyu markaja alacağı aktarıldı. Sarı lacivertlilerin yıldız oyuncusu, bu sezon ligde ve Avrupa'da skor katkısı veremedi. Ancak Mourinho'nun vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Oosterwolde, bir yıl içinde değerini iki milyon eurodan on üç milyon euroya yükseltmeyi başardı. Fenerbahçe, Antalyaspor deplasmanında iki sıfır kazanarak lider Galatasaray ile puan farkını üçe indirdi. Teknik direktör Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Lacivertliler, yedi haftada on altı puan topladı ancak oynadığı futbolla eleştiri alırken, bu sezon başlangıcının aslında dünyaca ünlü hoca için sürpriz olmadığı ortaya çıktı. Portekizli Mourinho'nun, Avrupa'nın üç büyük ligi İngiltere, İspanya ve İtalya'da şampiyonluk yaşadığı altı sezonu mercek altına alındığında, çarpıcı ayrıntılara ulaşıldı. Deneyimli teknik adam, bu altı sezonun dördünde benzer başlangıçlara imza atmış. Chelsea'de yedi maçta beş galibiyet ve iki beraberlik, Inter'in başındaki iki sezonuna da yedi maçta beş galibiyet, bir beraberlik ve bir yenilgi ile başlamış, Real Madrid'de de ilk yedi haftasında beş galibiyet, bir beraberlik, bir yenilgi yaşamıştı.